Osmanlıca şeyini. Adam diyor ya diyor, Osmanlıca'ya ne lüzum var? Ne lüzum olur mu ya? Ondan sonra diyorsun ki gavurlar aya çıktı, biz burada yaya gezemiyoruz. Niçin? Gavurlar o ecdadımızın kitaplarını bize yasak ettiler. Kendileri aşırdılar. Bütün Amerika'nın, Berlin'in kütüphanelerinde Arapça yazma eserler dolaşıyor. Osmanlıca eserler dolaşıyor. Neden? E, ilim onlarda. Siz doksan senedir ne yaptınız? Anca film yaptınız. Antalya Portakal Yarışması. <laughs> Hikaye. Ne yaptınız? Eseriniz ne? Eseriniz ne? Ey gidi Müslüman! Ecdadının eserlerine bak. beş yüz altı yüz senedir devam ediyor. Senin bir tane iftihar edecek eserin var mı? He? Florya plajı bilmem ne, matinesi, gazinosu. Nerede eserin var? Bir şey yaptın yok. Çoluk çocuğu mahvetmişsin. Atasının lisanını yasak etmişsin. Babasının mezar taşını okuyamaz hale getirmişsin. Millet Kur'an evde yakalanır, Osmanlıca kitap yakalanır diye çuvallarla çöpe atmış. Gemilerle taşımış gavurlar kaçırmış. En pahalı eserlerimizi şimdi getirmiş müzelerine koymuş. Bugün Süleymaniye Kütüphanesi'nden fazla dışarıda gavurlarda bizim eserlerimiz var. İslam eserlerimiz var. Ondan sonra diyor hoca efendim uzaya karşı. Ben niye uzaya karşı olayım? Sen Allah'tan kaçmaya çalışma. Dünyada insanlara faydalı olmaya çalış. Tabii ki uzaya da çık, oraya uydu dağıt. Burada insanlara faydalı ol. Ben onu demiyorum. Ama sen Mars'ta su varsa buraya kıyamet kopmadan oraya kaçarım diye manyak manyak konuşursan ben de sana böyle masraf yapma derim. Ama sen şimdi bu kadar ecdadımızın kitaplarını okumayı yasak ediyorsun. Ondan sonra senin kitabında ne yazıyor? Senin kitabında ne yazıyor? Ali top oyna. Ayşe zıpla. Ne yani? E sen böyle yetiştirirsen bu çocukları, bunlar uzaya nasıl çıkacak? Yolda yürüyemiyorlar. Onun içindir ki biz aslımıza rücu etmek durumundayız. Allah bu milleti yeniden belasız şekilde, kazasız şekilde, afiyet ile kıymetli Osmanlı ecdadımızın yoluna çevirsin Allah'ım. Amin Allah'ım. Onlar çok kıymetli insanlar onlar. Eserleri meydanda onların. Eserlerin çoğunu da yıktılar. Vakıfların çoğunu işgal ettiler.